Sevgili dostlar, ben spiritüel danışman ve medyum Canan Canoğlu. Çekeceğim videoda sevgili Yengeç burçları, Aslan burçları ve Başak burçlarını yorumlamaya çalışacağım. Bakalım Yengeç burçlarını neler bekliyor? Bir hayli sevgili dostlarım yoğun geçen gündeminiz var. Bir hayli yoruluyorsunuz, bir hayli yoğunsunuz. Bakalım neler olacak 28 Aralık 3 Ocak arası dönemde. Yengeç burçlarıyla başlıyorum aziz dostlarım. Bana kahve falı, yıldızname bakımı, tarot okuması, astroloji danışmanlığı, spiritüel danışmanlık konusunda bilgi almak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06 aziz dostlarım. Arayın, konuşalım, tanışalım. Birlikte yol alırız. Bunu söyleyebilirim. Sevgili Yengeç burçları, su grubusunuz, anladık da bu kadarı da fazla. Size ne zaman açsam sürekli bir deniz, denizin ortasında bir gemi, böyle hayallerinizin gerçekleşeceği bir dönemden geçiyorsunuz. Maşallah çok kısmetlisiniz, ballısınız, onu söyleyeyim. Oldukça kısmetli bir haftadasınız. Para her yerden gelecek, kolaylıkla gelecek sevgili Yengeç burçları. Kocaman bir boğa görüyorum burada. Boğa burçlarından, aslan burçlarından, aynı zamanda akrep burçlarından birileriyle dostluğunuz, sevginiz, aşkınız artabilir, muhabbetiniz artabilir. Dediğim gibi boğa burçlarıyla, akrep burçlarıyla çok güzel geçimleriniz olacak. İyi olaylar yaşayacaksınız. Varsa sürtüşmeler gidiyor. Burada şalvar giyinmiş uzun boylu bir kadın görüyorum. Şalvar evliliğe hazırlanmak anlamına gelir sembolik manada. Şalvar giyinmiş bir hanım, uzun boylu, oldukça alımlı birisi ve gerçekten bu kişinin sizin hayatınıza yön veren bir yanı var. Mutlaka birisi ya sizin evliliğinize aracı olacak ya da siz sembolik anlamda bu kişisiniz. Evlilik sizin için mutlu bir son olacak, güzel, uyumlu bir beraberlik yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ve aynı zamanda böyle bir kalabalık lokum mu dağıtılıyor, çikolata mı dağıtılıyor, böyle bir lokum gibi bir şey çıkmış sevgili dostlarım. Bunun anlamı da şudur: tatlı sohbetlerin olduğu bir ortam, bir yüzük Ve söz yüzüğü olabilir, bir merasim olabilir sizin kendinizin, eğer ileri yaştaysanız evlatlarınızdan birisinin olabilir sevgili yengeç burçları. Evlilik yolunda birileri adım atıyor ve sen sevinçli ve mutlu gözüküyorsunuz aziz dostlarım. Burada sanki iki tane zenci görüyorum. Zenci daima para demektir. Paraya ve mülke kavuşacağınız kesin. Bazı yengeç burçları ise partnerlerini değiştirme kararı alacaklar. Bazıları diyorum. Özellikle yengeç burçlarının böyle 30'lu yaşlarda olanları bir dedikodu, bir dedikodunun üretilmesi sonucunda burada sincap gibi biri, hızlı dedikodu öğreten birisi, hani kendi dedikoduyu yapıyor kaçıyor, dedikoduyu yapıyor kaçıyor, böyle birisinin yüzünden ayrılık kararı alabilirsiniz. Maalesef bir daha birleşmemek üzere bazılarınız ayrılacak, yeni birisiyle, başka birisiyle hayatlarına devam ediyor olacaklar. Şurada bir sıkışmış enerji var. Sıkışmış enerjinin açığa çıktığı, aydınlandığını görüyorum. Merak etmeyin, başınızın üzerinde bir kuş var ve güzel haberler yakında sevgili yengeç burçları. İkilemde kaldığınız bir konuyla ilgili sevinçli haberler alıyorsunuz. Yengeç burçları şöyle söyleyebilirim. Elinizde bir adeta bir ip var. İpi böyle birine uzatmışsınız. Karşıdan karşıya geçemiyor. Bir köprü kuruluyor. O iple adeta köprü kuruluyor ve onu kendi tarafınıza çekiyorsunuz. Anlamı şudur aziz dostlar. Siz birisiyle köprü kuracaksınız. Düşünsel anlamda bir köprü kurma ve onu kendi tarafınıza çekme, yardımda bulunma ve hakikaten onunla birlikte ve bütün olma şansını yakalayacaksınız. Ya uzakta bulunan birisi ya düşünsel anlamda size uzak birisi, ama kurulan köprülerle dostluk köprüsü kurulacak, kurulan köprülerle iyilik köprüsü kurulacak. Yıldız görüyorum. Adeta yeniden doğacaksınız. Yıldızınızın parlayacağı güzel bir döngüden geçtiğiniz kesin aziz dostlar. Ve burada da bir takım şöyle diyeyim kalabalıklar var. Kalabalıkların içine giriyorsunuz. Kalabalık iş yapma ve işlerden hayırlı neticeler almanız söz konusu olacak. Bazı dostlarımıza şöyle bir geniş meyveleri olan geniş bir ağaç dalları çıkmış. Ağacın adeta gövdesinin yanındasınız. Size kol kanat gelmiş gibi duygusal anlamda daha önce yardım ettiğiniz yaşlı bir insanın yardımını göreceksiniz. Daha ne olsun sevgili yengeç burçları. Bakalım tabakta neler var sevgili dostlar yengeç burçlarının tabağında. 3 vakit içerisinde sevinçli haberleriniz var. İsminde Y harfi, R harfi ve A harfi olan birisinden destek ve yardım göreceğiniz var. Ve aynı zamanda dostlarım bazı olaylara dursun artık yeter diyorsun. Hakikaten bazı olayların durma zamanı gelmiş ve şurada bir sıçrama olayı gerçekleştiriyorsun. Adeta bir yerden bir yere sıçrıyorsun, yani atlıyorsun bir yer, cesaret gerektiren bir işte başarılı olduğunu görüyorum. Bu o anlama geliyor sevgili dostum. Çok güçlü, kuvvetli bir insan çıkmış burada. Ondan da dostluk ve beraberlik gözüküyor. Dostlarından yardım ve beraberlik göreceksin. Bir gül görüyorum. Birisi sana bir gül veriyor. Kısa süreli bir flört ya da kısa süreli bir arkadaşlık olacak ama beraberliğin sonu gelmeyecek. Bekar kardeşlerim, bekar yengeç hanımları ya da beyleri kısa süre beraberlikler olacak. Gül kısa süreli bir ilişkidir. Ama dediğim gibi bakıyorsunuz yollar ayrılacak. Dostanede bir ayrılık olacak. Onu söyleyebilirim. Parasal artış var. Kat kat paraların olduğunu görüyorum. Şurada da sanki bir çatal size uzatılmış, dargın olduğunuz bir kişiyle de barışıyorsunuz sevgili yengeç burçları. Aslan burçlarına neler var? Sevgili aslan burçları, kahveyi pir kalbime gir, kalbimdekini bil diyorum. Şöyle bir baktığımda aziz dostlar kahve falına dışarıdan şöyle bir baktığımda uzak kaldığın birisiyle görüşüyorsun. Düşmanların dahi dost olacağı bir dönemdesin. 28 Aralık haftasında sevgili Aslan Burcu, herkesin sana yardım edeceği kesin. Belki biraz bel ağrın, belki biraz romatizmal rahatsızlığın olabilir. O rahatsızlıklardan da geçeceğini, iyileşeceğini söyleyebilirim sevgili dostlar. Şimdi romantik bir dönem geçireceksin sevgili Aslan Burcu. Romantizm aslanlara göredir zaten. <laughs> Onlar her ne kadar parlak ve gösterişli ve şans oyunları deseler de biraz romantik yanları vardır. Aslan Burcu'nun erkeği de kadın da çok delikanlıdır. Bu arada benim de yükselen burcum Aslan. Bilemiyorum delikanlı mıyım? Bilemiyorum. Şimdi gerçekten düzgün insanlardır. Aslan burçlarından ben böyle hata yapanı çok az gördüm. Düzgündürler, içi dışı birdirler, onu söyleyebilirim. Elma dalı var burada. Elma dallarına tutunmuşsun adeta. Aşkın böyle aromasını tadacaksın. Aşk, aşk, aşk diyeceksin. Romantizm 28 Aralık'tan itibaren seninle olacak sevgili aslan burçları. Partnerin Geliyor, küsseniz barış var ya da ayrılık kesinse, hiç dönüş yoksa başka birisine kalbini vereceksin, kalbini ona emanet edeceksin. Bir anahtarı, kalbinin anahtarını ona vereceksin sevgili Aslan Burcu, bunu söyleyebilirim. Bazı Aslan Burçları yer değiştirme ile yer değiştirme planlarını ortaya koyacaklar. Bazıları yardım edecek. Hem ev değişimi hem iş değişimi çok da süper olacak. Bazı kayıplarınız olabilir. Hani maddi kayıplar belki biraz, belki de bir şeyler çalındı gitti. Maalesef öyle bir üzüntünüz de olabilir sevgili Aslan burçları. Sıkıntıların bir kenara atıldığı, umutla bakıldığı, umutların yeşerdiği bir döngü yaşıyorsun. Bazılarınız kendini yalnız hissediyor sevgili Aslan burçları. Yalnız hissetmesinler. Her şey yolunda, güzel, bütün ve tam diyebilirim. Sevgili Aslan burçları, burada adeta iki tane kalp birbirine yaklaşmış. Yanında da terazi var. Aslan burçlarıyla terazi burçlarında arasında büyük aşklar yaşanabilir. Dargınlıklar barışa dönüşebilir ve birinin boynuna adeta kement atmışsın. Bu aşkın kemendi ve pırlanta gibi bir şey var, bir yüzük var, bir hediye alacağını görüyorum yeni yılda sevgili dostum, sevgili Aslan Burcu, hediyen hazır. Kısa boylu birisi ama karizmatik birisiyle bir beraberlik yaşayabilirsin. Sonu çok hayır ve karınca çıkmış bereketli bir dönemdesin. Çok bereketi ve bolluğu göreceksin. Adeta burada bir mağara hani bizim ilkel içgüdülerimizi temsil ediyor burada. Korkularından sıyrılmışsın ve başarıya doğru odaklanmışsın. Korkuların kalmamış. Gerekirse canımla, dişimle, tırnağımla bu işi kazanacağım diyeceğin bir işi başarıyla yürüttüğünü görüyorum sevgili Aslan burçları. Gelelim Başak burçlarıma. Titiz başaklar, ondan sonra oldukça dakik, mükemmelliyetçi başaklar. Ondan mükemmelliyetçi oldukları için hep siz bekar kalıyorsunuz. Hep bekarsınız. Hep Başak burada burçları çok geç evlenir ya da hiç evlenmez. Çünkü onlar mükemmeli ararken hayat böyle devrilir gider zaman onların gözü önünde. Onlar da şöyle bir baka kalırlar ki çok uzun yıllar geçmiş. Onu söyleyebilirim sevgili Başak burçları, bunları söyleyebilirim.
Şimdi şöyle bir baktığımda Başak Burçlarının tek düze giden bir haftası olacak. Yani çok böyle bir atılım falan değil de sürprizler değil de onlar zaten çok başarılıdırlar. Daha önce de söyledim. Yapılan araştırma sonuçları, Amerika'da yapılan astroloji ile ilgili araştırma sonuçlarında en zengin burçlar hep Başak Burçlarından çıkıyor. En zengin insanlar Başak Burçlarından çıkıyor. Bunu söyleyebilirim. Burada Ağustos böceği ile karıncanınkine benzer bir hikaye var. <laughs> İnanır mısınız? Ağustos böceği ile karınca çıkmış burada. <laughs> Şimdi siz yaz boyu çalıştınız, didindiniz. Bir de Ağustos böceği olmuş, gelmiş sizden bir borç istiyor. Vermeyin sakın. Giden para gelmeyecek sevgili Başak Burçları. Ağustos böceği sizden borç istemeye gelmiş ya da birileri sizin sırtınızdan para kazanmaya niyet ediyor. Aman yapmayın. Sizin sırtınızdan zaten kimse para kazanamaz. Çok zeki olduğunuz için hemen anlarsınız. Zeki ve oldukça iyimser bir yapınız var. Şurada da 3 kişiyle konuşmalar yaptığınızı, çok başarılı olduğunuzu görüyorum. Sizlerin bir yumurta şekli üzerinde böyle oturduğunuzu görüyorum. Bereketin üzerinde oturuyorsunuz. Burada sanki Artemis'in hikayesi söz konusu. Bir ceylan yavrusu koşuyor, bir avcı onu vurmaya kalkışıyor ama siz ceylan yavrusunu temsil ediyorsunuz ve avcının elinden kurtuluyorsunuz. Sizinle günübirlik aşk yaşamak isteyen, sizinle kısa süreli aşk yaşayıp sonra gitmek isteyen birinin oyununu görüyorsunuz, onu kabul etmiyorsunuz. İyi ki kabul etmemişsiniz ya da iyi ki ayrılmışsınız. Çok kötü bir süreç yaşayacakmışsınız. Bu ayrılık sizi böyle derinden sarsacakmış sevgili dostlar. 4 gün, 4 hafta, 4 ay içerisinde sevinçleriniz var. Adeta halı tezgahının üzerinde halı dokuyan bir kadın, bir Anadolu kadını. Hani desen desen halı dokuyor. Halı dokumak daima yoldur. İplik eğirmek daima yoldur. Uluslararası ya da ülkemizin içerisinde bir gezi söz konusu olacak. Güzel günler, güzel vakitler geçireceksiniz. Aynı zamanda başınızda bir tac olduğunu, başınızdaki tacın bir meslek dalı, bir başarı hikayesi ve de hepsinden önemlisi bir sanatsal etkinlikte ya da finansal bir etkinlikte başrolü oynadığınızı, bir şeyin finansörlüğünü yapabileceğinizi, bir gruba liderlik yapabileceğinizi söyleyebilirim. Tam da size yakışır Başaklar. Onu söylüyorum. Şimdi burada 4 sayısını gördüm. 4 sayısı çok önemli bir şeydir.
Dört duvardır, tarladır, topraktır. Toprak işiniz olabilir. Bir dükkan açabilirsiniz, yeni bir ev alabilirsiniz. Yani dört duvar dediğimiz ya bir iş yeri ya bir ev alınacak ya da bir tarla işiniz söz konusu olacak. Sevgili tarla, arsa alma gibi konular gündeme gelecek sevgili Başaklar. Bir cami minaresi var, yükseleceğiniz anlamına geliyor. Çok kişiye böyle sözlü olarak da ve de davranışlarınızla örnek olacağınız bir dönemden geçiyorsunuz sevgili Başak Burçları. Bazı Başak Burçlarımın, Başak Burcu dostlarımın barış yapacakları bir dönem, küsler barışacak, bir yelkenli gemidesiniz. Yelkenli geminin anlamı biraz da politik olacağınız, rüzgarın yönüne göre hareket edeceğiniz anlamına geliyor. Şimdi açıyorum, bakıyorum. Tabakta neler var sevgili dostlar? Tabakta neler var? Şurada bir elektrik direği ya da bir telefon, ya bir elektrik direği gibi bir şey çıkmış sevgili dostlarım. Bir yerden bir yere bir şeyler iletilecek. Bir iletim söz konusu. Sizin bir şeyleri ileteceğiniz, bir yerden bir yere gidebileceğiniz söz konusu. Kocaman bir güvercin barışı simgeliyor. Barışla gelen mutluluğu simgeliyor. İdeallerinizdeki pek çok şeyi gerçekleştireceksiniz. Yeni başlangıçlar yapıyorsunuz. A harfi, S harfi, L harfi ve U ya da O harfi çıkmış burada. Bu harflerden birisinin böyle sizinle konuşma yapmak istediğini, yapacağını, yeni başlangıçlara doğru açılım yaptığınızı görüyorum sevgili dostlarım. Neptünyen bir durum, hayallerinizin gerçekleşeceği bir durum. Bazıları için de hayal kırıklığı olabileceği bir durum. Ama hayal kırıklıkları geçici ve sizin de başarılı olacağınız pek çok konu var. Bir şeyler var, bir şeyleri bağlıyorsunuz, bir iş bağlayabilirsiniz ya da birisiyle birlikteliğinizde ileri adımlar atmanız söz konusu olabilir. Şurada bir bardak görüyorum sevgili dostlarım. Böyle bardak dediysem hani bir şeyler içiliyor, bir yenme içilme, bir yerlerde duygusal konuşmalar yapılması söz konusu olacak. Başarı hikayeleriniz var, barışma var. Aynı zamanda özgürlüğün tadını çıkartacağınız yazıyor. Yılan ve yalan bir arada. Yalanlardan da yılanlarda bıktığınız gözüküyor. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Yılanın başını eziyorsunuz. Yalanları yok ediyorsunuz sevgili dostlarım. Aziz dostlar, ben spiritüel danışman ve medyum Canan Canoğlu. 0546 481 35 06'dan bana ulaşabilirsiniz. Gerek kahve falı, gerek tarot açılımı, Ya da spiritüel danışmanlık veya astroloji danışmanlığı konusunda, yıldız haritası çıkarması konusunda benimle temasa geçebilirsiniz. WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Yine Instagram'dan AstroCanan, Facebook'tan AstroCanan Canoğlu ve Twitter'dan AstroCanan Canoğlu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.